Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Elinize hemen bir bardak çay alın ve videoya başlayalım. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Sağ alt köşeden de bildirimleri açabilirsiniz. Bugün yavruların son durumlarını göstereceğim ve alalardan nasıl bir yavru geliyor, onlara bakacağız dostlar. Bunların yavruları hangi renk tahmin etmeye çalışalım. Sizler de tahminlerinizde bulunursanız mutlu olurum. Hep birlikte bakalım. İlk defa gün yüzüne gelecek. Bir tane güzel sazlı bir ala geliyor arkadaşlar. Çok güzel, harika bir ala geliyor. Bakın kanatlarından da görüldüğü gibi. Ve yan tarafta bir tane daha alamız var. Sırtı beyaz. Diğer kardeşi. İkisinin de sırtı beyaz ve ikisi de muhtemelen ikiz gibi birbirlerine çok benzeyecekler. Paça takımları full beyaz. Aman Allah'ım diyorum. Muhteşem bir beyaz geliyor. Biliyorsunuz ki ben askerden geldiğimde bunların ilk yavrusu Arap alaydı. Çift tepe Arap ala vermişti. Şöyle kapatayım, sizler de daha net görün. Güneşte şey yapmayın. Bakın içeriden de toz çıkıyor. Şöyle üstündekileri de alalım. Kuyruk takımına bakıyorum. Kuyruk takımı full beyaz. Çok güzel takma kuyruk geliyor. Harika, en sevdiğim. Muhteşem. Tam arayıp da bulamadığım takma kuyruk. Diğerine bakalım. Şöyle. Bu da aynen. Bu da takma değil ya. Bunda bir tane beyaz olabilir. Bu da full ak kuyruk gibi. Ama ikisi de birbirinin kopyası arkadaşlar. Bakın. İkisi de sazlı, çok güzel alalar gelecekler ama Arap ala mı, gök ala mı yoksa kirli ala mı? Alanın 4 çeşidi var arkadaşlar. Bir beyaz ala. Beyaz ala şöyle oluyor bakın böyle. Damgalı erkek diyorlar bunlara. Bunların bir de kirli alası oluyor. Ondan sonra yanar döner ala oluyor. Gök ala oluyor. Arap ala oluyor. 5-6 çeşidi var alaların. Bunların altını 7 veren gibi bir şey. Bir Arap alasını gördük. Bir kirli alasını gördük. Bakalım daha başka ne çıkacak. Kirli alasını da şimdi bunların büyüyen yavrusunu da göstereyim sizlere. Şöyle alalım. Ala segmentinde bir <laughs> ilerleme kaydediyoruz. Aa, bir defter düştü. Bunu şöyle altlarına koyuyordum da şöyle yumurta şey olmasın diye bakın. Onu böyle ekledim buraya. Şimdi kuş yatıyor ya, eğer yamuk yatarsa yuvalık yamuk olur da kuş yamuk yatarsa hayvanlar problem çeker. Yani yumurtaların boş çıkma ihtimali olabilir. Oo, sen ne ara çıktın reis buraya ya? Bu da muhteşem dişimiz. Bakın onun yavrularını da göstereceğim size.
O görünce aklıma geldi. Bakın bir tane beyazı var. Bir tane de yanar döneri var bunun. Bir beyaz bir yanar döner yavru gelmiş. Şimdi ben desem ki lan bunun altından beyaz geliyor, işte Araplarımın altından beyaz geliyor. İşte öyle bir dolandırıcılığımız yok maalesef. Adam tutuyor beyazların yumurtasını koyuyor Arapların altına. Bir maşallahınızı alırım, Araplarımdan beyaz çıkmış. Ha inandım inandım he. <laughs> Ha, çıkan var mı? Var tabi. Çıkanları tenzih edelim arkadaşlar. Yani bakın kuşların kursakları komple boş. Niye? Çünkü sabah yemlemedim. İşte bu benim hatam oluyor dostlar. Niye benim hatam? Yani hayvanı uçuracaksınız. Yemlemeniz lazım. Şimdi bu yavru şu anda boş. Nasıl boş? Bekliyor öylesine, tamam mı? Bu hayvanın şu anda yem yemesi lazım. Geliştirmesi lazım tüylerini kendine. Anladınız mı? Ama biz ne yapıyoruz? Of lan ne güzel yanar döner geliyor öyle. Düz. Geçen ölen bir tane yanar döner dişim vardı, hatırladınız mı? Aynısı. Açık tonaj monaj hepsi aynı. Bakın biliyorsunuz benim yanar dönerler hep böyle veriyor. Bu çikolatalar. Kanat yanar döner gibi. Çok güzel yanar döner geliyor. Şimdi yavruyu bu kıvamdayken fazla kurcalamamalısınız. Sizin benim yaptığım gibi. Ben sizlere gösterme amaçlı yapıyorum. Bunlar yakında yuvadan atlarlar, yeme düşerler. Ama o zamana kadar da biz de bir şeyler yapmış oluruz. Ay vay vay vay, yoruldum la. Şunların bir tane yumurtası var. Şimdi yavruları göstereceğim sizlere. Onlara da bakacağız tek tek. Şu ilk önce diğer alayı göstereyim. Nerede, burada mı? Yok, bunlar değil. Onun yavrusu şurada o zaman. Hoppa bak. Bir önceki yavrusu kirli ala, Arap ala karışımı biraz dostlar. Bir yan dön de görsün oğlum insanlar. Ha. Bakın. Kanat uçları açık, hafif açık tonajda. Hem Arap alaya çalıyor hem kirli alaya çalıyor. Kuyruklarda gök ala var. Aslında tricolor dediğimiz 3 renk taşıyıcısı arkadaşlar. Hem gök tüyleri var. Bakın şu alt baldırtı kısmında, göğüs kısmında gök tüyleri var. Kanat uçlarına doğru kirli renklerinden var. Ve komple beyaz. 3 renk yani tricolor diyoruz biz bu renkteki kuşlara. Şimdi kuşumu övmek için falan filan yapmıyorum bunu. Bu şekilde yani anıldığı şey bu. Şimdi yaşlı bir kuştaki özellikleri göstereceğim size. Kuşun yaşını aldığına dair belirtiler. Arap kuşlarda genelde beyaz tüy çıkar, tamam mı, yaşlandığı zaman. Ama bu tarz boz kuşlarda bunu pek göremezsiniz. Bozlarda da yaşını 3-4 yaşını aldığı zaman bakın şöyle gel bakalım bebeğim.
Nerede o? Hah. Bakın kuyruk kısmını görüyor musunuz? Açtı bak. Koyuluklar var böyle. Kendi renginden farklı koyu renkler atıyor. Şöyle göstereyim sizlere bakın. Gördünüz mü? Şunlar yaşını aldığına dair. Bebekken bunlar yoktu tabi. Bu kuş bebekliğinden beridir bende. Yani yıllandık beraber. <laughs> 5 yılı beraber. Neredeyse 3-5 yılı beraber yaşadık. Tam olarak yaşını da tam tutturamıyorum artık. 4 mü oldu, 4,5 mu, 3,5 mu? O civarlar bir şey yani. 3 ila 4 yaş arası bir kuş. Tam olarak onun defterini de tutmuyorum. Geçmişte gidip hangi videoda doğdu, hangi kuşun altından geldi. Bunların hepsini bulurum tek tek. Kendim hatırlıyorum zaten annesini babasını. Ama çok güzel bir kuş oldu. Bana çok güzel emekler verdi. Bakın iki tane boncuk taktım ayağına. Bunun sebebi ise dostlar, kuyruğunu takıyor ayağına, tamam mı? Takla atarken. O zaman da taktığı zaman da ya iniyor ya taklayı tersliyor. Şimdi bu boncukları taktığınız zaman kuyruk takılmıyor ayağa. Kuyruk ayağa girdiği anda boncuktan direkt sıyrılıyor. Eğer daha çok takılıyorsa kuşunuzun ayağı iki tane takın, ikişer tane takın. Hiç takılmaz. Önceden bilinçsiz insanlar bunların ayaklarını kesiyordu dostlar. Kuşlar şey yapmasın diye. Mesela ben bir tane dayı tanıyorum. Adam kuş telin altında besliyordu, tamam mı? Kuşları telin altında kuşların ayağını kesiyordu. Tele konmasınlar diye. Tele yapışıyordu kuşlar. Parmaklarını kesiyordu. Tele tutunmasın diye. Kuş da parmaklar olmayınca tele tutunamıyordu. Öyle bir caniydi. Ben çocukken hatırlıyorum. O adam öldü zaten. Şeyde bizim yukarıda kümesi vardı. Yazık ediyordu. Bu da şimdi mesela karışık yem veriyorum ben buna sürekli, yavrulara güzel kuşsun büyütsün diye. Mesela bunlara da, şunlara da karışık yem veriyorum. Şunlara buğday veriyorum dostlar. Bunun sebebi kuşlar kızmasın diye. Şimdi eğer ki buna karışık yem verirseniz bu kuşlara, bunlar şu an yumurtada yatıyor. Bunlar kızar tekrardan erkek bak yumurtada yatıyor şu an. Erkek yumurtaya yatmaz. Dişi 17 gün yatar, 18. gün kalkar. Tekrar kızarsa eğer. Ama tekrar kızdırmaz da her gün buğdayla bakarsanız kuşunuza güzel güzel herkes büyütür yavrusunu. Yavru çıktıktan sonra karışığa dönebilirsiniz. Erkek kızsa da bir şey olmaz. Yumurtlar, dişi yavruya bakmaya devam eder. Dişiyi kaybetmezsiniz. Özellikle havalar bu aralar normalde soğuk gitmesi lazım. Geçen sene Ankara eksi 17'leri gördü. Bu sene havalar çok güzel. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Hemen bunlara eşe attım ben de. Biliyorsunuz dükkanda da çok güzel üretimler yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Dişi sürekli içeriye girmeye çalışıyor. Şimdi yavruları uçuracağım, kuşları uçuracağım. Bir elimde kamerayla zor oluyor. Yavrular çünkü ani müdahale gerektiriyor. Şimdi videoya koşturacağım falan. Geçen sefer de işte atmaca kovaladı. Bir önceki videoda.
Burada son aldığımız bebekler var. Şu beyazları bugün göndereceğim Allah izin verirse. Nevşehir'e, yeni sahibine. Beyazlar gittikten sonra bunları da alıştırmaya çalışırız. Balkona, terası çıkartırım. Şimdi bunlarla birlikte takılıyorlar diye pek ellemiyorum. İyicene adaptasyon sağlasınlar buraya. Dışarıyı görsünler diye 3-4 gün çıkartmadım. Bakın şuradan görüyorlar. Yavrular şu anda uçmayı bilmiyor. Aşağıda kediler bir sürü. Düştüğü anda perto. Hayvan daha hiç gökyüzü görmedi bunlar. Hiç daha balkon yüzü görmediler. Yuvalıktan geldiler, tamam mı? Şöyle netleştirmeye çalışayım size. Yuvadan geldiler, direkt buraya çıktılar. Bak bu da dehşetül vahşetimiz. Yıllandın lan sen. Ha? Yıllandın lan. Maşallah kızıma benim be. Allah nazarlardan saklasın. Üç elifli bakın. Harika bir kuş oldu ya. Yanına bir de mesela erkek atayım. Şuradan olmaz. Bakın beyazlar da bazen tek kaş verebiliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Erkek atacaktım, yanına aşağı atladı. Şu dişinin güzelliğine bakın bak. Ben bu kuşları 6 ay boyunca aradım dostlar. 6 ay beyaz aradım. 6 ay sonunda bulduk. Menbaayı patlattık. Erkeğin de çok güzel. Bunların son yavruları. Bundan sonra bu beyazı, bakın şurada bir tane erkeğim var. Ona bekletiyorum. Bu erkeği alacağım artık. Normal kendi <clears throat> fantazilerimden çıkacağım. Kendi erkeğini atacağım. Nerede onun erkeği? Şurada. Bakın o da yani mükemmelliyet bekliyor orada. İkisini oraya atacağım. Orada çoğalsınlar. O erkeği de var ya. Harikulade bir erkek ha. Zırh gibi. Hareketlere bak bak bak. Çok güzel. 2'de 2 kaşı var arkadaşlar. Çift kaşlı. Dişisi tek kaşlı. Görüyorsunuz. O dişiye vuracağım, bakalım ne olacak. Bunlar da buraya aldım iyicene kızsınlar diye. Bunlar yukarıda yumurta yapmıyordu. Belki aşağıda yaparlar diye. Buraya aldım. Erkek de iyice işte kızdırıyor. Bakın çok güzel bir şekilde. Havalar da ısınıyor. Belki de yumurtlamıştır, bakayım, yok. Geçen bir kızgınlık yumurtası atmış bir tane kuş. Küçücük şu kadar şöyle. Şu kadar bir şey atmış. Ya şu attı. Şu dişi. Ya da şu dişi attı. Hangisi attı tam olarak bilmiyorum. Bakalım. İnşallah. Bu dişi işte bir 7 yaşında falan vardır herhalde. Bayağıdır var çünkü bende. Şeyden de yaşlı. Şuradaki bozdan da yaşlı. Ondan da yaşlı. Bu yumurtayı kesti dostlar. Allah'tan hani şeyleri var onun, çaprazları var dükkanda. Duruyor. Bakalım ne olacak, ne bitecek onu göreceğiz. Yumurta almaya devam ediyorum. Ölene kadar benimle. Erkeği zaten duruyor.
Erkeğine güzel bir dişi ayarlarız. Diğer şeyden. Öyle çalıştırırız. Dişiyi bakalım. Ama bu takımı ayırmam asla ya. Bu takım çok güzel bir takım. İkisinin altından gelen kuşlar çok güzel oynuyor. Mesela bunların altından aldığım bir gümüş kafa var. Bir Arap var. Dükkanda bir çift daha var. Çapraz yaptığım. Onlardan da devam ediyor soy. Bu şekilde devam ettiriyoruz dostlar. Videoyu da fazla uzatmayayım. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yavruları gösterdim sizlere. Ha, şu alaları göstermedim tam videoyu kapatmadan sövmeyin sonra. Gel. Bakın ne kadar güzeller değil mi? Alalar da bu şekilde işte. Bakın gözü de aynı babası gibi gözleri. Çift renkli. Biliyorsunuz ki bunların babaları da çift renkliydi gözleri. Yarısı siyah, yarısı sarı. Şunda da var aynısı. Uçuruyoruz bakalım ne olacak ne bitecek. Göreceğiz bakalım. Evet, hadi görüşmek üzere. Videoyu da beğenin ha buraya kadar izlediyseniz.